Abim belediye seçimlerine kime oy vereceksin? Ben bu dünyadan değilim evladım. Size sorayım amcam, belediye seçimlerine kime oy vereceksin?
Ben hiçbir tersa da vermem.
Neden?
Öyle.
Teşekkür ederim. Gel. Merhabalar, belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
Vallahi herkesin hakkında hayırlısı olsun. İkisi de yabancımız değil. Sandıktan çıkacak olan her şeyin hayırlısı. İkisi de abimiz.
Hı hı.
Haklarının hayırlısı olsun.
Ama bir cevap gelmedi.
Sandık bana özel.
He, he, rey gizli diyorsun.
Tabii şimdi özele girilmez.
E, tamamdır, saygı duyuyoruz.
Onlara da biz saygılıyız. Onlar da vatandaşa saygılı olacaklar.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Belediye seçimlerine kime oy vereceksin abi?
Dem Parti.
Teşekkür ederim. Hmm, ablalarım bir soru soruyorum, çok kritik. Belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz? Herkes anlatıyor artık ama.
Anlatsın, ben konuşmam.
O zaman abilere soruyorum. Belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
Oy kullanmayacağız.
A K Parti'ye, A K Parti'ye.
Cezası yoksa.
Sen abi.
Ben oy kullanmayacağım abi.
Teşekkür ederim. <laughs> Seçimlerine kime oy vereceksin?
Abi ben bir şeyim, ben bu partilerle şeylerle ben alakam şeyim yok. Ben ben zaten ben kendi kendime kendi kendimi bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Ben özür özürlü bir şeyim insanım.
Estağfurullah abi.
Ha, ha, bir şey size bir şey veremem şimdi.
Teşekkürler. Teşekkürler. Çok sağ ol. Yo yo hiç problem değil abi.
Ha, kusura bakmayın yani.
Estağfurullah. Ne kusuru? Estağfurullah.